Selam sevgili dostlar. Kısa bir e, videomda İkizler Burcu mu, Yay Burcu mu diye bir anket yaptığımda bugünkü fal yorumum için en çok İkizler Burcu oy kullanmış. Ben Yay Burcu için de niyetlendim. Hem İkizler Burcu hem Yay Burcu bugünlerde neler olabilecek fal yorumumda şimdi sizlerle birlikte resimleri göstererek yorumlayacağım. Yoruma geçmeden önce kanalıma abone olup beğeninizi de unutmayın. Evet, sizlere niyetlendim ikizler ve yaylar. Hemen yine tekrar gösteriyorum. Küçük videomda, kısa videomda göstermiştim. Bakın burada bir ayna, karşısında siz varsınız. Ayna ve karşısında durmak, e, içinde sakladığın sıkıntıları artık bırakman gerektiğini söylüyor. Ne kadar bastırsan da kalbinde taşıdığın yük seni aşağı çekiyor. Artık kendine değer verme zamanı gelmiş. Aynaya bak, çünkü orada en çok sevgiye ihtiyaç duyan kişi sensin. Bu dönem yeniden doğuş, ruhsal temizlik ve kendine dönüş zamanı. Evet, ikizler ve e, yay burçları. E, artık e, kendinize gelin. Bakın önünüz çok açık ve hemen burada ise bir saz var. Saz biliyorsunuz ki neşe anlamındadır. Evet, neşe yolun açık. Kendine gel ve e, bu kafanda ne kadar sıkıntıların var ise içinde, ne kadar sıkıntıların ve problemlerin var ise atmaya çalış çünkü yolun açık. Şimdi bunları aşk anlamında öncelikle söyleyeyim. E, hatta şurada da bir e, hemen gösteriyorum size. Bir e, özgürlük büstü var. Görebiliyor musunuz burada? Evet. Şimdi öncelikle aşk hayatınızla ilgili şunu söyleyeyim size. Kalbinin hala, kalbinde daha doğrusu derinlerinde hala bir iz taşıyorsun. Bu kişiyle aranda çözülmemiş bağlar olabilir. Sen görmüyorsun. Görmek istediğin gibi görüyorsun. Geri dönme ihtimali tamamen kapanmamış. Ama bu süreçte sen kendini güçlendir e, ve e, yeter ki niyetini temiz tut. Zaman gelince her şey e, yerinde olacak. Merak etmeyin. Çünkü bugünler sizin e, Duygusal dönemleriniz ya da şunu şöyle açıklık getireyim. Ee, çok e, yorgun, aşk hayatıyla ilgili söylüyorum. Çok yorgun, e, yıpratılmış bir dönemdesiniz. Biraz sabredin lütfen. Mutlaka o e, bir çözüme ulaşacak. Bu aşk hayatıyla alakalı dedim ama aşk da bunlar evlilik hayatında da olabilir veya işte yasaklı aşk ilişkilerinde olabilir. Normal şu anda mevcut olan ilişkileriniz, ilişkilerinizde de olabilir. Ama zorlu bir dönemden geçiyorsunuz. Yolunuz çok açık, onu da söyleyeyim. Sonuçta bir e, şeye, çözüme varacaksınız. Ayrıca bakın burada bir yine tekrar gösteriyorum. Hemen şurada bakın bir yük taşıyan bir sembol var. Görebiliyor musunuz? Sanki bohçasını almış gidiyor gibi bir yük anlamında. Yük, artık taşıyamayacağın yükü bırakma zamanı gelmiş. Biraz da kendiniz yolunuzu çizmeye çalışın. Biraz da kendinize değer verin. Çünkü ayna da kendinize değer verme sembolüdür. Artık o taşıyacağınız yükü, bu yük, şunu da söyleyeyim sana, taşımayın, sırtlanmayın yani. Belki bu aile yükü olabilir, belki geçmişten, belki de kimseye anlatamayacağım bir yüktür. Artık her şeyin bir çözümü vardır. Yeter ki e, güzel tercih yapın ya da yeter ki önünüzdeki fırsatları değerlendirin ki bugünlerde evet o yükü tamamen üzerinizden atacaksınız. Bugünlerde ikizler ve yaylar e, üzerinizde yük olan, işte yine e, söylediğim gibi aile olabilir, yine ikili ilişkiler olabilir. Ve yani bir şekilde hangi yükü taşıyorsanız konuyu kendiniz, daha doğrusu taşları kendiniz bir yerlere oturtturun. Burada e, içinizdeki hangi sıkıntı var ise bakın burada gidip o yükü tamamen teslim ediyorsunuz. Yani e, artık e, çok az kalmış, sıkıntılarınızdan arınacaksınız anlamında. Hemen şu şekilde de baktığınız zaman bakın burada bir hava trafiği var. Görebiliyor musunuz? Sürekli yolculuk halinde hava trafiği, böyle uçakların gidiş gelişi anlamında. Bunun anlamı ise verdiğinizin emekler karşılığında, yine genel anlamda verdiğin emekler karşılığını bulacak. Seyahat edeceksiniz. Ayrıca ilerleyeceksiniz her konuda. Özgürlüğünüz olacak ve yükseklik. Yani iş hayatınızda yükseklik de olabilir. Yükseğe çıkmak, terfi etmek anlamında tabii ki. Ee, ya da işte konumunda yükselmek anlamında. Bakın buradaki trafik.
Yollar da çok açık. Yani harika bir e, şey fırsatlar doğacak ve bugünlerde beklediğiniz haberler hızla gelecek. Çünkü bakın gidiş dönüş. Seyahat ise düşünüyorsanız seyahat hızla oluşacak. İş beklentiniz varsa işle ilgili bir teklifler gelecek. En çok da iş, seyahat ve e, huzur anlamında. Aşk hayatıyla ilgili de yine dediğim gibi kendinizi sevin, değer verin. E, işte çözülmemiş bir şeyler mutlaka sonuç olacaktır. Ama yeter ki e, düzgün olsun, düzgün gitsin. Siz de özellikle tekrar altını çizerek söylüyorum, kendinize değer vererek harekete geçin ve mutlaka da beklediğiniz o haberi de aşk anlamında da alacaksınız. Yine trafiğiniz çok var, iş hayatına ilgili geniş çaplı ve beklediğiniz olaylar bu yakın zaman içerisinde bu aylarda beklediğiniz olayların mutlaka e, ufak da olsa ışığını alacaksınız diye görüyorum ikizler ve yay burçları. Evet, bugünlük bu kadar. Tekrar birlikte olmak dileğiyle kanalıma abone olup beğeninizi de unutmayın. İkizler ve yaylar için bu niyetim sizler için de.